Sen müzeyene aç da. He? Müzeyene telefonu aç da alsın onu. Soksun içeri.
kırk sekiz yaşında bir hastamızın beyin ölümü gerçekleşti. Öncelikle vatandaşımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Ee, vatandaşımızdan aldığımız e, karaciğer ve böbrekleriyle üç kişi yeniden hayat kazandı. Karaciğeri Ankara'ya İbn Sina Hastanesi'ne gönderirken böbreği İzmir'de özel bir hastaneye bir vatandaşımıza nakledildi. Bir böbreği de biz burada kendi merkezimizde bir canlıdan canlıdan bir hastamıza, diyalize giren bir hastaya naklettik ve şu anda hastamız gayet sağlıklı ve yeniden yaşama kazandı. Ee, ülkemizde her yıl binlerce trafik kazası gerçekleşiyor ve binlerce beyin ölümü gerçekleşiyor. Bu vatandaşlarımız sağlıklı organlarıyla toprağın altına girerken ülkemizde şu anda yaklaşık yirmi dokuz bin insan son dönem organ yetmezliği nedeniyle hayatını kaybediyor. Her yıl bunların binlercesi hayatını kaybediyor. Bu beyin ölümü gerçekleşen hastaların organlarıyla bu hastalarımız yeniden yaşam kazanabilir. Bunu ülkemizde organ bağışını ve özellikle de şehrimizde daha popüler hale getirerek vatandaşlarımıza sağlık kazandırabiliriz.
Dün kurumumuz için bir ilki yaşadık. Kurumumuzda beyin ölümü tanısı konmuş kırk sekiz yaşındaki bir hastamızın böbrekleri bir hastamıza, kırk beş yaşındaki bir hastamıza naklettik. Böbreklerini, organlarını bağışlayan hastamızın ailesine şükranlarımı sunuyorum. Gerçekten bu çok önemli bir karar. Neden önemli bir karar? Hastamızı kaybeder iken yeni hastalara umut imkanı sağlıyoruz. Bu hastamızın bağışladığı organlarda karaciğerde, İzmir'de ve Aydın'daki üç hastaya can oldu. Onlara tekrar şükranlarımı sunuyorum. Ee, Türkiye'de yaklaşık seksen bin kadar hemodiyaliz hastası var. Bu hastaların yaklaşık yirmi beş bini de böbrek nakli için sıra beklemekte. Ama ne yazık ki ülkemizde Transplantasyon sayıları istediğimiz rakamlara ulaşmamakta. Genelde bizdeki böbrek nakillerinin yüzde yetmiş beşlik kısmı, seksenlik kısmı hastanın yakınlarının canlı vericilerinden gerçekleştirilen nakiller. Yüzde, sadece yüzde yirmilik kısmı e, kadavra kökenli organlardan gerçekleştiriliyor. Bu rakamları arttırmamız son derece önemli. İspanya gibi bu konuda ileri ülkelere baktığımızda yüzde seksen oranında kadavra kaynaklı organların kullanıldığını görmekteyiz. Böbrek nakli son dönem böbrek yetmezliğinin tedavi seçeneklerinden birisidir. Hemodiyaliz ve periton diyalizi tedavisiyle. Bu tedaviye baktığımızda, diğer tedavilerle karşılaştığımızda seçkin bir tedavidir. Neden? Daha uzun sağ kalım, daha sağlıklı yaşam, daha az hastane yatış ve daha az maliyet. İşte bizim hastamız beyin kanaması dolayısıyla tüm hayati fonksiyonlarını yitirmiş idi. Cihaz desteğiyle kan dolaşımı sürdürülmekteydi. Artık bu hastada geri dönüşümün mümkün olmadığı bir komisyon tarafından ortaya kondu. Beyin ölümü var dendi. Ardından beyin ölümü gerçekleşen bireyin organları e, transplantasyonda kullanıldı. Buna kadavradan nakil diyoruz.